Herkese tekrardan selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mukavemet derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde yeni bir bölüme geçtik. Bölümümüz ise temel mukavemet derslerinin 6. bölümü olan eğilme konusu olacak arkadaşlar. Bu dersimizde eğilme ile ilgili önemli ayrıntıları sizlerle paylaşacağız ve bölümümüzü tamamlayacağız. İngilizce bölümde okuyan arkadaşlarsa bu bölümü bending olarak görecek. Bu bölümü bu şekilde bizlerle beraber takip edebilirler. İsterseniz bir bölüm içeriğine bakalım arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle kesme moment diyagramları yine karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunu isterseniz şöyle bir yıldız atmak istiyorum. Yine ikincisi kesme ve moment diyagramları ile ilgili grafiksel yöntemler ve ilişkiler. Yani aslında burada bazı birbiriyle alakalı bağlantılar ve ilişkilerden, matematiksel bağlantılardan, grafikle matematikle ilgili bilgilerden bahsediyoruz. Burada şimdi bu iki bölümü biz daha önceki derslerimizde gördük. Nerede gördük dersiniz arkadaşlar? Statikte gördük. Biz statik konusunun iç kuvvetler konusunda galiba yanlış hatırlamıyorsam 7. bölüm. 7. bölümde iç kuvvetlerden başladık. Daha sonrasında bir dersimizi kesme moment diyagramlarına ve denklemlerine ayırdık. Daha sonraki dersimize kesme moment diyagramlarına ilgili grafiksel yöntemlere, bazı ilişkilere, tekil yük ve tekil momentle ilgili bazı ilişkileri sizlerle paylaştık. Şimdi burada bu dersimizde de biz bu değerleri tekrar etmemiz gerekiyor. Bu iki konuyu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daha sonraki buradaki düz bir eleman eğilme deformasyonu, esneklik formülü ve simetrik olmayan bükülme gibi diğer konuları daha net anlayabilmemiz için bu iki konu üzerinde eksiğimiz olmaması gerekiyor. Şimdi ben bu konuları sıfırdan tamamen baştan anlatmayacağım. Çünkü statik konusunda tüm ayrıntılarını matematiksel işlemlerle birlikte, çıkarımlarla beraber sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? O iki konuyu burada konu anlatımını direkt sayfaya da ekleyeceğim. Yani mukavemette şimdi bu videomuzun sonuna o iki konu anlatımını da ekleyeceğim. Eğer bir konu eksiğiniz varsa ya da o şekilde eksik olduğunuzu düşünüyorsanız o iki videoyu, o konuları izlemenizi, öğrenmenizi tavsiye ederim. Ben ne yapacağım? Burada direkt olarak bu biraz bilgileri verdikten sonra genel bilgilerimizi bir soru çözümü yaparak arkadaşlar buradaki kesme moment diyagramları ile ilgili veya grafiksel yöntemlerle ilgili ilişkileri sizlere soru üzerinde hatırlatmaya çalışacağım. Eğer derseniz ki hocam ben zaten bir önceki yıl aldım ya da bir önceki dönem aldım statik dersini. Ben o konuları çok net bir şekilde hatırlıyorum veya sorular üzerinden sizle beraber hatırlarım, bir problem, bir eksiğim kalmaz diyorsanız direkt o iki konu anlatım videosunu atlayarak soru çözümüne geçebilirsiniz. Ama diyorsanız ki hocam ben unuttum, çok da aklımda bir şey kalmadı, çok da bazı eksiklerim var, bu eksiklerimi gidermem gerekiyor diyorsanız o zaman işte bu iki konu anlatım videosunun statik dersinin 7. bölümündeki iç kuvvetlerle ilgili ikinci ve üçüncü video olan kesme moment diyagramları ve kesme moment diyagramları arasındaki ilişkiler konu videolarını izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hani şöyle olabilir, dersi yükseltmek için alabiliyor olabilirsiniz. Statik dersini çok daha önceden birkaç yıl önce almış olabilirsiniz. Hani bu tarz olasılıklar da söz konusu. Bu bağlamda bu iki konuyu sizlere bir şekilde statik dersine geri dönerek tekrar bir hatırlamanızı Eksiklerinizi gidermenizi söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben genel bilgileri vereceğim ve soru çözümleri üzerinden devam edeceğim. Soru çözümleri üzerinde zaten burada kesme moment diyagramları, denklemleri, ilişkileri ve grafiksel yöntemleri size aktarmaya çalışacağım. Sonrasında ise asıl bizim için bu derste yeni öğrenmemiz gereken, yani aslında asıl kazanımlarımız olan bir elemanın, düz bir elemanın eğilme deformasyonu, yani İngilizce olarak ise bending deformation of a string member dediğimiz bir bölüm var. Bunu öğreneceğiz. Daha sonrasında esneklik formülü ya da eğilmedeki diğer gerilme formüllerini göreceğiz arkadaşlar. İngilizce olarak da flexure formülü olarak karşınıza gelebilir. Burada tabii eğilme işte nasıl oluyor, nasıl bir hesap yapacağız. Burada hesaplamalarımızda formüllerimiz nereden geliyor, bunları öğreneceğiz. Son olarak da simetrik olmayan bükülme ya da eğilme. Eğilme ile bükülme aynı arkadaşlar. Sadece birbirinin eş anlamlısı. Burada da işte simetrik olmayan durumları, yani işte bir kiriş olabilir, bu kiriş bileşik kiriş olabilir, birden fazla işte elemanın birleşmesiyle oluşan bir kiriş olabilir veya bildiğimiz düz bir profile sahip değil de simetrik olmayan bir profile sahip olan bir kiriş olabilir. Bu kiriş üzerinde işte bir eğilme deformasyonu varsa nasıl hesap yapacağız? İşlemlerimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Bunların tamamını bu bölümümüzün sonuna kadar bölüm içeriği olarak göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz böyle genel bir giriş yapalım ve temel anlamda nasıl ne olduğunu anlamaya çalışalım. Bu şekilde başlayalım arkadaşlar. Öncelikle eğilmenin, yani bending'in, bir diğer adıyla bükülmenin ne olduğunu sizlere şu şekilde aktarmaya çalışmak istiyoruz. Kirişler ve şaftlar mühendislikte kullanılan önemli yapı ve mühendislik ve mekanik parçalardır. Bu bölümde bu parçalar üzerindeki eğme gerilmelerini inceleyeceğiz. İlk olarak kesme moment diyagramları üzerinden inceleyerek başlayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuraya da şunu yazmak istiyorum. Bakın 5. bölümde biz ne yaptık arkadaşlar? Torsiyon konusunu izledik. Torsiyon neydi? Aslında burmaydı bakın. Burma. Şimdi biz burada neyiz? Eğilmedeyiz. Eğilme ya da bükme konusundayız arkadaşlar. Bakın 6. bölümde. Bu şekilde tek tek gideceğiz. Bunların tamamen aslında önemli etkilerdir. Önemli deformasyonlardır. Şimdi burada şöyle bir düz eleman aldığımızı düşünelim. Bakın bir düz kiriş aldık. Bu kirişimizi bu şekilde parselleyerek karelere ayırdık arkadaşlar. Dikkat ederseniz her bir kare düzgün bir şekilde tam kare olacak şekilde, uzunluklarda hiçbir şekilde uzama veya kısalma bir büyük bir şey yok. Ve kare profilde bir eleman aldık elimize. Şimdi eğer bu eleman eğilme etkileri altında kalırsa işte şu hale dönmüş oluyor. Bu nasıl oluyor peki derseniz, burada ya bir moment çifti olması gerekiyor. Bakın moment çiftinin etkisine bakarsanız şu doğrultuda olması gerekiyor. Ya da arkadaşlar buradaki bu cismimizin örneğin şuradan iki tane destek vardır, tamam mıdır? Üzerine siz şuradan bir kuvvet uygularsanız bu destekler ve bu kuvvetler sayesinde, yani bir kuvvet çifti sayesinde ya da bir kuvvet çifti sebebiyle yine şu deformasyon ortaya çıkar. İşte bu deformasyona biz eğilme diyoruz arkadaşlar. Eğilme deformasyonu sonucunda cismin, yani buradaki kirişin ya da oradaki kullanılan şaftın Aldığı şekil bu. Peki bu eğilme durumunun nasıl olduğunu tekrar ifade edelim. Bakın ya bu iki kuvvet çiftiyle ya da moment çiftiyle ama buradaki etkinin farklı bir yönde olması gerekiyor. Bakın torsiyonda yani burma konusunda buradaki momentler yine moment ya da torktu fark etmez. Ama nasıldı? Şu şekildeydi. Yani sanki bunu tekerlek gibi çevirecek bir etki vardı. Ama buradaki eğilme konusunda bunun tekerlek gibi bir çevirme yok. Sanki ortasından iki tarafından bükerek ya da eğerek kırmaya çalışıyorsunuz. İşte bu şekilde bir eğilme durumu söz konusuysa karşımıza eğilme oluyor. Eğer tekerlek gibi çevirmeye çalışıp orada bir şafta deformasyon oluşturuyorsa o zaman torsiyon oluyor arkadaşlar. Yani burma konusu oluyor. Biz burada dediğimiz gibi burada cismin oluşturan momentlerin ya da cisme etkiden moment çiftinin veya kuvvet çifti buradaki cismimizin uzunlukça eksenine dik olacak şekilde etki ediyor. Bakın uzunlukça ekseni şöyle çizersek bu bizim uzunlukça eksenimiz. Bu uzunlukça eksene dik bir şekilde olacak şekilde bir moment çifti veya bir kuvvet çifti etki ederse işte o zaman karşımıza eğilme konusu yani eğilme deformasyonu çıkıyor. Ve bu eğilme deformasyonu sonucunda bizim buradaki bakın düzgün şekildeki bu şaftımıza bakarsak üst taraftaki çizgilere bakarsak bakın bu çizgiler birbirine yaklaşmış arkadaşlar. Alt taraftaki çizgilere bakarsak bu çizgiler birbirinden uzaklaşmış, yani uzama söz konusu. Yani o zaman şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bu şaft üzerinde iki etki birden oluyor. Hem basma gerilmeleri hem de çekme gerilmeleri aynı anda oluşuyor. Bu etki eğilme etkisinde, eğilme deformasyonunda. Üst bölgesinde yani şaftın üst bölgesi demek çok da doğru değil. Aslında burada şunu söylememiz gerekiyor. Momentin etki ettiği doğrultunun yönünde basma, momentin etki ettiği doğrultunun tersi yönde çekme gerilmeleri söz konusu oluyor. Tabi bu moment yönü terse dönerse o zaman basma altta, çekme yukarıda olabilir. O fark etmez. Biz burada momentin etki ettiği yöne bakacağız. Etki ettiği yönde eğilme deformasyonunda şaftımız bu şekil alıyor ve orada basma gerilmesi, tersi yönde ise çekme gerilmeleri söz konusu oluyor. Onun dışında bakın bir de bu profile bakarsak profilimiz kare profilken bizim cismimiz artık bu deformasyon sonucunda kare profilden de ayrı böyle bir yamuk şeklini almış ve burada bir bombelenme ve burada aslında bir dairesel bir yönge ve burada sanki yamuk gibi birbirine yaklaşan farklı bir profile de dönüşmüş. Yani bu şekilde bir birim şekil değiştirmeler de söz konusu olmuş arkadaşlar. Burada bir de tarafsız düzlem olarak adlandırılan bir düzlem var ya da neutral surface olarak karşınıza gelebilir İngilizce olarak. Nedir derseniz şimdi arkadaşlar bakın yukarıda basma, aşağıda çekme var. Yani burada basma ve çekme birbirinin tersi gerilmeler. Şimdi o zaman burada bizim cismimizde yani buradaki bu şekil değişimi sonucunda öyle bir bölge var ki ne basma söz konusu ne çekme söz konusu oluyor. Yani etkilerin basma ve çekme gerilmeleri etkilerinin ve birim şekil değiştirme etkilerinin sıfır olduğu bir düzlem var.
O düzleme de biz tarafsız düzlem diyeceğiz. Bunu da ayrıntılarıyla daha ilerleyen durumlarda göreceğiz arkadaşlar. Genel anlamda eğilme durumu budur arkadaşlar. Eğilme deformasyonu ve eğilmenin etkisi bir kiriş veya şaft üzerinde bu şekildedir. Şimdi o zaman eğilme yüklemesi altındaki kirişte başımıza şunlar geliyor arkadaşlar. Üst taraflarda basma gerilmesi ve kısalma söz konusu. Şimdi burada üst tarafta demektense ya da alt tarafta demektense isterseniz tekrar şunu ifade edelim. Moment yönü diyelim arkadaşlar, yönünde. Moment yönünde burada bakın momentimiz bu yönde olduğu için üst tarafta basma oluyor. Eğer momentimiz ters yönde olsaydı o zaman da alt tarafta basma olur. Yani buradaki moment çiftinin yönünde basma gerilmesi ve kısalma oluyor. Alt kesimler dediğimiz moment yönünün tersi yönde bir çekme gerilmesi oluyor ve uzama söz konusu arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz bunları ifade ettik. Bir de arkadaşlar tarafsız eksen olduğunu ifade ettik. Bu tarafsız eksende de üzerinde ise gerilme ve birim şekil değiştirmeler sıfır olduğunu ifade ettik. Bunların ayrıntılarına daha da ilerleyen zamanlarda gireceğiz ve bir de şöyle dik profilden bakarsak böyle bakın şu şekilde bir etki ettiğinde tam buradaki x ekseninin aslında tarafsız düzlem üzerinde olduğunu ifade edelim. Ne oluyor bakın üst tarafta bir gerilme, sigma gerilmeleri yani basma gerilmeleri oluyor ve tarafsız düzlemde sıfır olacak şekilde tarafsız düzlemden kirişimizin uç bölgesine ya da üst bölgesine ya da yüzeyine doğru ilerledikçe buradaki gerilme değerleri artıyor, artıyor, artıyor ve en yüzeyde kirişimizin yüzeyine tekabül edecek kalınlıkta ya da buradaki değerde maksimum gerilme değerine oluşuyor ve burada basma. Tabi tarafsız düzlemde sıfır, bakın tarafsız düzlemin alt bölgelerine geçtiğimizde yani momentin etki ettiği alt bölgelere geçtiğinde burada da çekme gerilmeleri tarafsız düzlemde sıfır olacak şekilde başlıyor. Artıyor, artıyor, artıyor ve arkadaşlar yüzey bölgeye ulaştığında, kirişin yüzeyine ulaştığında maksimum değerlerini alıyor. Tamamdır. Bu şekilde bakın profilden baktığımızda da yani tam yan kesitten baktığımızda da böyle bir değerlerin olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunlar genel anlamda basma ile ilgili en temel bilgiler. Bunlardan şimdi daha ilerleyebilmemiz için bizim öncelikle kesme, moment, diyagram ve denklemlerle ilgili problemleri ve karşımıza geldiğinde bu işlemleri yapıp iç kuvvetlerle ilgili tüm çalışmaları yapabilmemiz lazım. Bu yüzden şimdi bir geri atlıyoruz arkadaşlar ve kesme moment diyagramları ve denklemleri ile ilgili bilgileri hatırlamamız gerekiyor. İlk olarak burada kiriş ile başlamıştık. Nedir kiriş derseniz ince ve uzun olan ve uzunlukça eksene dik gelen yüklemeleri karşılayan mekanik ve yapısal parçalarda ve desteklerine göre sınıflandırılır dedik. Burada bizim için önemli olan bakın ince ve uzun olan ve uzunlukça eksene dik gelen yüklemeleri karşılayan. Örneğin bakın burada bizim A, B, C, D kirişine bakarsanız işte şöyle çizersek arkadaşlar uzunlukça ekseni bu eksendir. Şimdi bu eksene dikkat ederseniz burada herhangi bir tekil yük gibi bir yük gelebilir veya burada olduğu gibi yayılı bir yük gelebilir. Ama bunların daha önemli özelliği bakın buradaki uzunluk ekseni dik şekilde ve bu dik şekilde gelen bu yüklemeleri bu kiriş sayesinde biz dengelemiş ve onu karşılamış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ya da roller mesnet dediğimiz başlangıcı tam uçta olabilir.
Ya da ankastre kiriş dediğimiz duvara sabitlenen ve bunu buraya tamamen sabitlenmiş ucu boşta olan kiriş olabilir. Ya da buradaki roller mesnetimizi tam en uca almak zorunda değiliz arkadaşlar. Yani bu bizim kendi hesaplamalarımız ve çalışmalarımızda gerekli olabilir. Bunu biraz daha iç bölgelere çekebiliriz burada olduğu gibi veya daha da içe çekebilirsiniz veya daha uca çekebilirsiniz. Ya da şurada birincisinde olduğu gibi en uçta da olabilir. Bunları bu şekilde ifade ediyoruz. Burada bizim karşımıza gelen iki çeşit yük vardır. Birincisi yayılı yük olarak ifade edilen bu şekilde yükler. Bir de tekil yük olarak adlandırılan bu yükler. Tabi aynı şey moment içine geçerli. Şimdi bunlar dış yüklemeler. Yani kirişe dışarıdan gelen yüklemeler. Biz kesme ve moment diyagramlarında aslında kirişe dışarıdan gelen yüklemeler değil, iç kuvvetlerle ilgileniyoruz arkadaşlar. Nedir bu? İsterseniz şu açıklamaları bir okuyalım ve biraz daha ayrıntılarına girelim. Uygulanan yüklemeler nedeniyle, yani aslında uygulanan yüklemeler derken dışarıdan uygulanan yüklemeler nedeniyle, dış kuvvetler nedeniyle aslında bunun daha da açık hali. Dış kuvvetler nedeniyle kirişler genel olarak kirişin ekseni boyunca her noktasında değişen bir iç kesme kuvveti ve bir eğilme momenti geliştirir. Bu nedenle bir kirişin düzgün bir şekilde tasarlamak için kirişteki maksimum kesme ve momenti belirlemek ya da bilmek gerekir. Yoksa zaten hani o değerleri bilmiyorsanız o kirişi neye göre tasarlıyorsunuz? Ben burada sadece şunu ifade edeceğim arkadaşlar. Statik konusundan ifade ettiğimiz 7. bölümde karşımıza gelen bir iç kuvvetler konusu vardı arkadaşlar. Bu konuda biz dedik ki bir cisme ya da bir kirişe dışarıdan bir etki olduğunda o eleman, yani orada kiriş olabilir, şaft olabilir, fark etmez. O eleman o kuvvetleri dengelemeye çalışır. Burada iki seçenek var. Ya dengeler ya da zaten deformasyon olur, dağılır gider. Biz ne yapmaya çalışıyoruz mühendis olarak? Onu o kuvveti dengeleyecek ve orada istenilen amaca uygun çalışmayı yapabilecek şekilde tasarlayıp üretmeye çalışıyoruz. İşte bunlar için de üzerindeki yüklemeleri, dışarıdan gelecek o kuvvetleri belirleriz. Bu kuvvetler sonrasında o kirişler aslında deformasyon olarak iç kuvvetler oluşur. 3 tane iç kuvvet değerimiz var. Bakın birincisi N ile gösteriyoruz normal kuvveti, ikincisi V ile gösteriyoruz kesme kuvveti, üçüncüsü ise M ile gösterdiğimiz oluşturduğu moment çifti kuvvetiydi arkadaşlar. Şimdi biz işte burada normal kuvvetle pek işimiz yok. Çünkü normal kuvvet neydi arkadaşlar? Kesit alanına dik olan kuvvetti. Kesit alanını bıçak gibi kesen kuvveti kesme kuvveti diyorduk. Moment ise oradaki eğme momentiydi. Zaten burada da onun üzerinde duracağız. Şimdi biz bu iki elemanla, yani aslında kesme ve moment üzerine daha çok durmamız gerekiyor. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekiyor o zaman? Burada herhangi bir dış etki varsa biz burada eğilme momentini, bending'i ya da torsion ne olursa olsun bunları hesaplayabilmek için işte buradaki bu değerleri, iç değerleri, kirişin oluşturduğu reaksiyon kuvvetleri de gibi düşünebilirsiniz. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada şimdi bunu belirlemenin en iyi yolu Vx ve Mx şeklinde Kirişin ekseni boyunca değişen keyfi x konumuna göre fonksiyon şeklinde yazılmasıdır. Yani biz hemen hatırlayalım bakın, fx fonksiyonu dersem ben işte bu bir değer mesela 2x artı 8, tamam mıdır? Sen burada şimdi x yerine bir değer koyarsan 1 koydum mesela, direkt ona göre fx'in 1 olduğu değeri bulursun. O da 10 yapar. Mesela x'e 2 koy başka, x'e 3 koy. Yani bu fonksiyonda senin ihtiyacın neyse o ihtiyaca göre buradaki fonksiyonu kullanarak bir sonucu elde edebilirsin. İşte burada da aslında bu kirişin üzerinde bir vx'e bağlı ve mx şeklinde iki tane fonksiyon şeklinde yazıyoruz ki bunları zaten kesme moment denklemleri diyoruz. Bu kesme moment denklemlerinin grafiklerini çizdirdiğimizde bunları zaten diyagramları olmuş oluyor. Bu ne demek oluyor? Bakın bizim burada kirişimiz var. Burada yayılı bir yük varmış. Burada tekil yükler varmış. Şimdi diyelim ki bizim başlangıç noktası, yani burada aslında bir referans noktası almak. Referans noktası A noktası. Bu A noktasından başlayacak şekilde bir x, keyfi x konumu aldım. Bu konuma göre bir fonksiyon yazdım. İşte bu fonksiyon aslında x nedir? Buradaki yatay düzlemdeki x eksenindeki değişimdir. Sen x yerine 1 yazarsın. Örneğin birinci metre burası. Buradaki yüklemeleri bulursun. X yerine 2 yazarsın. Örneğin 2 burası. Buradaki yüklemeyi bulursun. 3 yazarsın burayı. 4 yazarsın burayı. 5 artık neyse hangi değerse buradaki x değerine bir şey yazdığında direkt oradaki kesme değerini bulabilirsin. Eğer bu fonksiyonu oluşturabilirsen. Moment için aynı şey geçerli. Moment fonksiyonunu da ya da denklemini de oluşturabiliyorsan o zaman da yine kirişin üzerindeki herhangi bir noktadaki değerini yazarsın. Direkt oradaki iç moment oluşan momenti ve kesme kuvvetini bilirsin. Buna göre de tasarımlarını gerçekleştirirsin. İşte buradaki asıl amaç zaten kesme momentte bu işlemleri yapabilmek ve bu denklemleri oluşturabilmek arkadaşlar. Kesme ve eğilme momenti fonksiyonları herhangi iki kesikli yükleme arasında kirişin her bölgesi için belirlenmelidir demişiz. Yani burada şimdi biz moment fonksiyonu belirleyeceğiz ve kesme fonksiyonu belirleyeceğiz ama bunlar işte kirişin her yer için geçerli olmayabilir. Ne demek bu? Bakın burada şuraya kadar düzgün yayılan bir yayılı yük var. Şuradan itibaren artarak devam eden bir yayılı yük var. Şimdi sen şuraya için bulduğun bir fonksiyonu şuraya için kullanabilir misin? Yani mantıken de kullanamazsın. Çünkü bak burada kuvvet değişiyor. Yani bunun aynısı olmaz. Ya da bakın burada ikincisi herhangi iki kesikli demesi şu. Bak şimdi burada bir reaksiyon kuvveti var. Şimdi reaksiyon kuvveti buradan başlamış. Bak kirişte başka etki yok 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 ama B noktasında bir etki var. O zaman sen şu ara için bir fonksiyon yazdın. Şimdi bir Vx fonksiyonu denklemi buldun. Şimdi bu Vx denklemini B ile C arasında başka bir denklem olur. B ile C arasında kullanamazsın. Çünkü bak B'de başka bir P kuvveti etki etti ve şu aradaki reaksiyon değişti. Dolayısıyla bu ara için başka bir reaksiyon denklemi bulman lazım. Bak C'ye kadar düzgün bir şekilde geldin. C'de bu sefer de başka ikinci bir kuvvet daha etki etti. O zaman sen bu C'den sonra yani C ile D arasında burada zaten bir reaksiyon kuvveti var. C ile D arasında da başka bir denklem yine bulman lazım. Yani şurası için 3 tane denklem bulman lazım. Yani şurada sadece A ile B arasında bulduğun denklem, aha ben denklemi buldum diyerek işte kesme denklemini tüm için kullanamazsın. Diyor ki sana herhangi iki kesikli yüklem arası varsa bu araları belirle. Bu araları belirledikten sonra her ara için Önemli denklemlerini bul. Burası için AB arası için bir denklem, BC arası için bir denklem, CD arası için bir denklem bulacaksın. Sana sorulan soru neresiyse orada maksimum değeri bulacaksın. Yani bunların üçünü hesaplayıp o üç arasındaki maksimum değeri bulabilirsin. Veya sana derse ki BC arasını bul, o zaman BC arasında bulduğun denklemi kullanırsın. Derse ki CD arasını bul, o zaman CD arasında bulduğun denklemi kullanırsın. AB diyorsa AB arasındaki kullanırsın. Yani hangi bölge senin için kritikse veya maksimumsa ya da tasarlamda kritiğinde uygunsa o bölge için uygun denklemi bulup o bölge için uygun işlemleri yapman gerekir. Tamam mıdır? Bunu da bu şekilde ifade ettik. Zaten bu mantıken böyle olması gerekiyor. Şimdi kesme moment diyagramlarında bir de işaretlerle ilgili birkaç ekstra bilgimiz vardı. Burada şöyle bir standart söz konusu. Tabi istenilen keyfi yönler alınabilir. Yani sen bunun tersinde düşünebilirsin. Ama bu tersini düşündüğünde her işleminde o kendi aldığın referansına göre uygulaman lazım. Ama burada bir standart var arkadaşlar ki bu standart kullanılabilen bir durum. O da şudur. Kirişe oluşturulan deformasyonla ilgili oluşan bir standarttır. Burada olduğu gibi eğer dış yüklemeler veya işte bu şekildeki yaylı yükler bu şekilde kirişi çekiyor gibi ise o zaman siz pozitif dış yükleyeceksiniz bu yüklere. Yani yukarı olanlara ya da pozitif Y yönündeki gibi olanlara. Birincisi bu. İkincisi kesme yönündeki durumlarda neydi arkadaşlar? O da şuydu. Kesme yönünde saat yönüne dönüşe bakarsınız. Saat yönü dönüş diyeyim arkadaşlar. Ya da bunu clockwise ya da counter clockwise olarak saat yönünün tersi. Ne demek hocam? Bak şimdi buradaki bu kesme kuvvetinin yönü bu şekilde. Bu kesme kuvveti buradaki kirişimizi şöyle çekersek ne tarafa doğru çeviriyor? Bak hocam bu tarafa doğru çeviriyor. Bu yön hangi yön? Saat yönü. O zaman saat yönü ise pozitif alacaksınız. Buradakine baktım bakın ikinci kirişime. Onun yönü de bu tarafa doğru. Bu da bakarsam saat yönüne doğru bu tarafa çeviriyor. Yani buradaki bu kirişi bu tarafa doğru çeviriyor. Yani saat yönünde çevirir. O zaman bu pozitif olur. Eğer bunun tersi bir kuvvet olsaydı, örneğin şöyle şurada bir kesme kuvveti yaptınız mesela. Bu da olabilir. İstediğiniz taraftan seçebilirsiniz. İlla bu yönü seçmek zorunda değilsiniz. Bu yönden seçersiniz. Bakın böyle bir durumda bu kirişimizi şu yönde çevirdiği için, yani counter clockwise dediğim saat yönünün tersine çevirdiği için o zaman sen burada işlemlerinde eksi işaret alman gerekir. Tamam mıdır? Bu işaretleri riayet edip tüm işlemleri buna göre yaparsan sonuçlarında hani çıktığında yorumlaman kolay olacak arkadaşlar. Onun dışında geldik bir diğer önemli parametremize, moment değerine. Peki moment değerinde ne yapıyorduk? Burada da iç bükey ve dış bükeyliğe bakıyorduk arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi eğer moment değeri sizi şu şekilde iç bükey oluşturuyorsa sizin deformasyonunuzda, yani kirişinizi bu şekilde iç bükey olacak şekilde büküyorsa pozitiftir. Şu şekilde dış bükey olacak şekilde büküyorsa negatiftir. Şimdi bak buradaki bu momente bakarsam tabi bunun karşı reaksiyon momenti de var. Ne yapıyor bakın, bunu böyle büküyor. Bak böyle bükmesi pozitif bir iç moment oluşturuyor. Bak bunlar iç kuvvetler, iç momentler için şeyler. Yani sen kesit alacaksın. Kesit aldığında kesme ve moment değerlerini oraya işaretleyeceksin. İşaretlediğin işte bunlar pozitif yön olacak. Ya da şu şekildeki bakın bu da ne yapıyor aslında? Bu da buradaki kirişi bu şekilde iç bükey yapıyor. Dolayısıyla bu da pozitif. Ama bunun tam tersi de olabilirdi. Örneğin şöyle bir kiriş olurdu. Bu kirişte momentler bakın şu yönde olurdu. Bu yönde olursa ne olur? Bakın bizim kirişimiz şöyle şu tarafa doğru şöyle yamulur bakın. Yani şu şekilde bir deformasyon oluşur.
Bu da dikkat ederseniz dış bükey şeklinde olur. Dolayısıyla böyle bir olursa sen şu moment değerlerinin işlemlerinde ne alman gerekir? Negatif değermiş. Yani negatif işaret olup ona göre işlem yapman gerekiyor. Tamam mıdır? Bunlar da işaretlerle ilgili önemli bilgiler. Bu şekilde hatırlattık arkadaşlar. Şimdi son kez kesme moment diyagramlarında çiziminde gerçekleşecek adımlar. Bu adımlar benim için önemli arkadaşlar. En azından bu adımları ilerleyerek sizler de rahat bir şekilde sonuçlara ve çözümlere gidebiliyorsunuz. Bu adımları da vereceğim. Ben burada bir ara vereceğim. Araya iki tane bahsetmiş olduğum statik konu anlatımlarını sizlere aktaracağım. Daha sonraki videomda direkt ben soru çözümü üzerinden gideceğim. Hatırlayan arkadaşlar direkt benimle beraber soru çözümüne geçebilir. Hatırlamayan arkadaşlar konu anlatım videolarını izleyip o derslerdeki gerekli işlemleri, hatırlamaları alarak devam eder arkadaşlar. Sonrasında zaten devam edeceğiz. Burada ilk olarak gerekli durumlarda cismin tamamının serbest cisim diyagramı çizilir dedik arkadaşlar. Ne demek bu? Yani biz hiçbir şekilde öncelikle tabii iç kuvvet ve iç momentleri kesme ve moment diyagramı çizeceğiz ama bunlar nasıl oluşuyordu? Bunlar aslında dış etkilerden kaynaklı, dış kuvvetlerden oluyordu. Sen şimdi bir serbest cisim diyagramı çizerek hiçbir şey yapmadan, kesit almadan dış kuvvetleri doğru bir şekilde belirlemen lazım. Yoksa zaten iç kuvvetleri doğru belirleyemezsin. İşte bunu yapmanın da ilk yolu eğer gerekliyse dedik ama %99 gerekli oluyor. Serbest cisim diyagramı çizilir ve bilinmeyen mesnet ve tepki kuvvetleri varsa tamamı doğru bir şekilde hesaplanır. Bunu yaptıktan sonra ikinci yapacağımız iş yükleme veya kesikli yükleme noktaları belirlenir. Bak bu neden önemliydi? Çünkü her yükleme arasında biz denklem bulmamız gerekiyor. Biz bunları belirleyelim ki her aralığımızı doğru belirleyip ona göre işlem yapalım. Daha sonrasında belirlenen her bir nokta arası hayali bir x uzaklığından kesit alınarak iç kuvvetler işaretlenir. Bunları da yaptıktan sonra denge denklemleri kullanarak x'e bağlı kesme ve moment fonksiyonları edilir. Yani sen zaten şu işlemleri, yani şu üçüncü adımı yaptıktan sonra denge denklemlerini uygulamaya çalıştığında işin içinde x'e bağlı fonksiyonlar ortaya çıkıyor ki bunların adı da işte kesme ve moment denklemleri olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bu adımlar her kesikli kuvvet arası için uygulanır. Son olarak bulunan değerler ile grafikler tamamlanır ki bu grafiklerde işte diyagramlar olmuş oluyor arkadaşlar. Yani moment ve kesme diyagramları. Son olaraksa bu şekilde yaptığımızda kesme moment diyagramlarını bulmuş oluyoruz. Soru üzerinde uyguladıkça çok daha iyi anlaşılıyor bunlar. Hani bu şekilde ben sadece genel bir yol verdim ama burada dediğim gibi bir ara veriyorum şu an. Şu anlık dersimizi tamamladık. Bundan sonraki dersimizde soru çözümüyle devam edeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben şimdi buraya dediğim gibi iki tane soru konu anlatım videosunu statikle beraber ortak o konuları ekledim buraya. Siz onlarda eksiğiniz varsa tamamlayınız. Eksikleri tamamladıktan sonra soru çözümleri üzerinden konumuza ve bölümümüze devam edelim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hepinize kolay gelsin.